Aa, uyuyor muydun? <laughs> Günaydın. Vina ben geldim, uyan. Vina, Vina ben geldim, uyan. Vina uyan hadi uyan. <laughs> Uyan hadi uyan. Uyan. <laughs> Uyan hadi uyan. Vina uyan hadi uyan. Aa, horluyor ya bu çocuk. <laughs> Hadi kalk gidiyoruz. Montunu giyer misin? Bebek de beklesin. Montunu getir buraya. Burada giyelim. Wow! Wow! Bravo sana. Give me five, give me five, give me five, give me five. Vallahi ilk bu hareketi yaptığında biz de şoka girmiştik. Galiba bunu okulda öğrenmiş. Çok yaratıcı değil mi? <laughs> Bugün kanalı ben ele geçirdim. Vinoş'la güzel bir gün geçireceğiz. Kahvaltı yaptık. Giyindik. Şimdi Hector'u gezdiriyoruz. Baba kız bir gün. Bakalım neler yapacağız.
Müge Boz.
Vina. Düşüyordu. <laughs> Vina gelir misin? Gidiyoruz. Hector bekliyor. Hadi bir tanem. Hector bekliyor, gel. E bu ne? Ha?
Bebe.
Onu da mı götüreceğiz gezmeye? İyi hadi peki götürelim.
Otur. Otur yürü. Otur yürü. Otur yürü.
Çıkarmıyoruz.
Bir bunu getirseniz.
Alayım mı ben onu?
Bunun bebek arabasının tekerleğini.
Tekerleğini silelim onun, tamam bir tane. Ev pislenmesin diye mi diyorsun? Ev pislenmesin diye mi?
Evet.
Tamam.
Burada
Sürersin güzelim.
çok yokuş.
Ya. Bir şey olmaz, gel yavaş yavaş sür. Öyle bırakırsan gider ama.
Bravo sana. Şimdi Hector'u gezdirdik. Vina ve bebeğiyle birlikte Hector'u gezdirdik. Tuvaletini yaptı. Şimdi de hazırlanıp çıkacağız. Müge Vina'ya konser bileti almış. Çocuk konseri. Çocuk konserine gideceğiz Vina'yla. Bakalım. Bakalım nasılmış çocuk konseri. Gel bebeğim. Buradayım, bekliyorum. Tamam, bekliyorum seni. Gel bakalım, ben yardım edeyim. Ben yardım edeyim bir tane. Evet, hazırlandık apar topar ve gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bebeğim? Restorana mı? Konser olmasın? Konsere gidiyorduk güzelim. Bir tanem benim. Prensesim. Şimdi Baby Concert diye bir konsere gidiyoruz. Zorlu Center'da ayın belli günleri yapılıyor. Instagram hesabını da buraya bırakabiliriz. Belki e, ilgisini çekecek aileler olur. Oradan günlerine bakabilirsiniz. Bakalım, ben ilk defa gideceğim. Müge bir kere gitmişti daha küçükken. Sanırım Vina bir buçuk yaşındayken falan. Şimdi bir daha gidiyoruz. Bakalım Vinoş sevecek mi? Sen müzik dinlemeyi seviyor musun? Nasıl? Nasıl? Arabada bana şarkı açıyorsun sürekli. En sevdiğin şarkı hangisi?
Şimdi de açmak istiyorum.
Şimdi de açabilirsin ama hangisiydi en sevdiğin şarkı? Levitating. Dua Lipa'dan Levitating. Favori parçamız. <laughs> Bana ver, bana ver. Bana ver, bana ver.
Benim listemi açalım.
Senin listeni mi açayım? Ee, Spotify'dan Vinoş'un bir listesi var. Benim sevdiğim listelerden biri, dedim ki bu senin listen. Okula giderken her gün o listeden kendi şarkı açıyor. Bilmiyorum, faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir müzik zevki oluyor belki de. Oluşuyor. Bilmiyorum. İnşallah oluşuyordur. Tamam bir tanem, veriyorum şimdi sana. Bana gösterir misin? Geldik. Nereden bakalım? Merhaba. Konser ne taraftan ya? Bir kat yukarıda. Merhaba. Değil. <laughs> Şey yani bebek konserine.
Ben bebek değilim.
Çocuk yani. Sen bebek değil misin? Sen benim bebeğimsin. Sen benim bebeğimsin. Lütfen. Bak. Başladı, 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 başladı. Başladı, başladı. Hadi koş merdivene gidelim, koş. Hadi bir tanem. Kapşonu çıkartalım mı? Lütfen. Lütfen. Ay ne güzel yine.
Bravo. Alkış.
Sevgili ve çok değerli dinleyicilerimiz, Baby Concerts'a hoş geldiniz. Yepyeni bir sonbahar programıyla sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Evet, bugün ilk defa burada canlı olarak klasik müzik dinleyecek olanlar kimler? Kimler? Elleri göreyim. Wow, çok şanslısınız, çok şanslısınız. Küçük beyler, küçük hanımlar. Haydi herkes ayağa. Lütfen bu yolculukta bana yardım edin. Kurbiş'in dansını hep bir kalkmayanı parmakla gösteririm.
Yok durum yok üzerim derede.
Oldu. Ama daha da güzel olabilir.
Bravo.
Haydi birazcık hızlanalım.
Bak bak bak. Bak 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 kuruğum nerede? Kuruğum yok, kuruğum yok üzerim derede. <laughs>
Daha da hızlanalım. Hadi daha da hızlanalım. Çok eğlendim ben. Hadi siz de küçük hanım.
Minoş.
Evet, sizleriz, sizleriz.
Minoş'un tepkisizliği.
Hadi dans edelim biraz.
Şimdi konser bitti. Karnımız çok acıktı tabii ki. Nereye geldik? Bir baba kızını nereye getirir? Nereye geldik Vina?
Pizza yemeye.
Pizza yiyeceğiz tabii ki de.
Pizza bu mu?
Şimdi Müge kızacak biraz ama ne yazık ki pizza yemeye geldik. Baba kız aktivitesi babalar bilir. Çok acıktık. Seninki bu, bu bir tanem. Oo.
Ben de bundan.
<laughs> Doydun mu? Ha, doymadın mı ya? Kim var orada Vina? Kim var orada? Vina kendisiyle karşılaştı. Git oraya, evet. Sarıl oraya. <laughs> Dans mı ediyor? Evet, konser güzeldi, çok güzeldi. Klasik müzik. Çocuklarla birlikte hikayeler eşliğinde klasik müzik dinledik. Masallar eşliğinde. Çok yaratıcı bir fikir bence. Çok güzel bir organizasyondu. Ve bir konserte teşekkür ediyoruz bu organizasyon için. Vinoş'um tabii ki birazcık tepkisiz kaldı ama <laughs> herhalde eğlenmiştir. Vinoşkom, eğlendin mi? Ha? Oo, sevdin mi bebeğim? Şimdi Müge'nin yanına gidiyoruz. Orada artık herhalde bir bitiş konuşması Müge yapar. Vinoşko, bir şey söylemek ister misin? Peki.
Caner dün iki arada bir derede yaptığım makarnayı buzdolabına koymayı bozduğu için ona küs değilim de sana asla küsmem kocam.
Aa, güzel. Benle küs. Ay canım benim.
Koca.
Küslük yok. Bu tabirleri kullanmıyoruz.
Barış, love you.
Arada madirik var. <laughs>
Ya sen ne yapıyorsun ya? Bir şeyler hemen alıp
Baba kız vlogu burada sona eriyor. O yüzden ilerleyen vloglarda görüşmek üzere.
Niye bu vlog bitiyor?
Çünkü baba kız vlogu yaptık bugün.
Ali'cim sence neden?
Öyle mi? Bu başka bir vlog mu?
Acaba gidip aldılar mı
Güzel.
Ben E T S reklam vlogunun devamı zannediyorum.
Ali'cim? Acaba yoksa gidin arabanızda kendiniz alın diyen biri mi oldu?
Yok. Sonra yayınlanacağı için bir şey reklam yok.
Ama bence bugünkü setten E T S vloguna da bir şeyler çekelim.
Yo, yani oradakiler getirene kadar gidin arabanı
Aynen.
Ve böylece bütün vloglar birbirine iç içe geçmiş olsun.
Oradan bir
Kredi kartınız var mı? Var.
Bir tane bay bay.
Doğru söylüyorsun.
E, e.
E, e.
Bak ben kırmızı ruj sürdüm.
I love you.
Ali'cim biz de çözüm olarak.